Var bir Hayalime hoş geldiniz. Jeolog olmak sizin hayaliniz miydi?
Jeolog olmak benim hayalimdi. Büyük hayalim. Fakat bu arada benim bir eski aşkım depreşti 1968 senesinde.
Pilotluk.
Hava kuvvetleri.
İlber abi, sizin hayatınızda şu an tarih büyük bir aşk diyebilir miyiz?
Bu bazen kabiliyettir. Mesela benim coğrafya bilgim, iddia ediyorum, tarihçiler içinde iyi bir yerdedir.
İlber'e ne zaman ben merhaba desem mutlaka yeni bir şey öğreniyorum. O müthiş karlı bir iş.
Böyle diyor.
Komutanım dedim. Şu karşıya bakın. Bir de yukarı bakın dedim. Türk yıldızları süpersonik gösteri yapıyorlar.
Ha.
Jetler. 15 yaşındasınız. Hangisine gidiyorsunuz?
Bunu istersin?
<laughs>
Türkiye'de birinci sırada oyunculuk var.
Ay çocukların hepsi işsiz ya. Tarihçilikten para kazanılmaz. Bir daha dünyaya gelirsem Bizans tarihçisi olacağım. Gene az para kazanacağım. <laughs>
Var bir Hayalime hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet'in 100. yılında Atatürk'ün Cumhuriyet'e emanet ettiği gençlere Türkiye'nin eşi benzeri bulunmayan iki ismiyle birlikte hayallerini, yarınları, hayata dair önlerinde ufuklarını açacak birçok bilgiyi anlatıyor olacağız. Ben burada tabii soran vaziyetindeyim. Bu kadar büyük iki ilim insanıyla bir arada olunca benim sadece soruyor olmam kendi açımdan da çok güvenli bir alan diye <laughs> düşünüyorum. İlber abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Celal abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Vallahi çok iyi. Ben bilhassa İlber'in yanında oldum mu bayağı iyi hissediyorum kendimi. Çünkü İlber'e ne zaman ben merhaba desem mutlaka yeni bir şey öğreniyorum. Vallahi.
Ya böyle diyor.
O müthiş karlı bir iş. Hele İlber'le seyahat etmeye gör.
<laughs> Hemen orada durduruyor arabayı. Buradan oradan. Dur! Taşlara bakıyorum. <laughs> 50 senedir geçmişim, fark etmemişim.
Ama İlber'le de dolaştın mı? Abi tarihin her şeyiyle, hatta dedikodularıyla öyle.
Onları da öğreniyorsun, o şart.
İlber abi, güncel dedikodulara hakim misiniz peki?
Oldukça haber veriyorlar. Mesela yakın Cumhuriyet tarihini hep dedikoduyla öğrenmişimdir.
Öyle mi?
Yok, bilmiyorsun ki sosyal hayatı. Kim kimle ne yapıyor, nasıl yaşıyor, yaşam düzeyi ne, para düzeyi, bunları kitaptan okuyamazsın.
Dedikoduyu ama teyit etmek sonra nasıl mümkün oluyor?
Birinden ikisinden dinliyorsun.
Aynısını söylerse doğru mu?
Mesela söylemem lazım, rahmetli Refika Baştımar bir tütün krallarından birinin kızıydı. Tütün krallarının 1920'lerde cemiyetin çekici tipleri olduklarını tüketim alanında bilhassa kitaplardan öğrenemezsiniz. Bunu dedikoduyla toplayacaksınız. Ve yetişme tarzları fark ediyor. Mesela o dönemin hanımlarının hiçbiri damdesyonu bitiremiyor bile.
Kafasızlıktan değil, çoktan talip çıkıyor ve evlenmek zorunda.
Talip çıkıyor.
Yani bir şey beklenen o. Yani bugünkü kadının hırsı, ufku, ben şunu yaparım, bunu yaparım falan. Arada da birini birilerini beğenirsem evlenirim, boşanırım gibi bir ufuk değil o.
Düşünce yok tabii ki.
O başka bir şey o.
Abi gençlere tavsiye programını dedikodu konusuyla açmamız çok iyi olmadı mı?
Çok, ne oldu?
<laughs> Dedikodu tavsiye ediyor muyuz gençlere?
Fakat bir dakika abiciğim.
Ben dedikodu tavsiye etmiyorum çünkü öyle bir şeye ihtiyaçları yok. Yani onların çizgileri başka.
Fakat bir saplama yapabilir miyim?
Hiçbirinin. Ha.
İlber'in burada anlattığı sözlü tarih. Buna hakim olman lazım.
Yok bu.
Ve sen güzel bir soru sordun. Ya nasıl inanacağız buna? Onun da yöntemi var. Bak onu anlattı.
İki kişi, üç kişi dinlersin. Yani mesela bir kadın bir erkek.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Sözlü tarihe dair bir bilgiden emin olmak istiyorsanız en az 2 ya da 3 kişiye teyit ettirin.
Yok yoksa bizim milletin dedikodu hafızasına verilmez.
Celal abi, programın adı Var Bi Hayalim. Galiba hayatta her şeyin temeli hayal etmekle başlıyor, değil mi?
Yani mecbursun. Yani işte İlber biraz önce anlattı. Eksik vesikalar var tarihte. Onları kullanıyorsun. Sonra bir kurgu yaratman lazım. Bir tarih anlatımı yaratman lazım. O bir hipotez. O hipotezi çürütecek pat diye yeni bir belge geliverir. Onu baştan işlemen lazım. Şimdi ben İlber'in söylediğine bir katkıda bulunmak istiyorum. Jeolojide Edward Suess diye çok büyük bir adam var. O bütün dünya literatürünü kullanıyor. Şimdi millet diyor ki ya kardeşim sen Gobi çölünde yapılmış bir çalışmanın sağlığından nasıl emin oluyorsun? Zeus de diyor ki ben orası hakkında muhakkak 2-3 tane başka yayında okuyorum. Ama onları buluyor. Obruçev'e Asya'nın ortasındaki kampa mektup gönderiyor. Şuradaki kesidi bana çiz diyor. Obruçev 6 ay sonra cevap veriyor. Orta Asya'da düşün şeyinde. O 6 ay sonraki cevabın başında işte her profesör mektubunuzu 6 ay önce aldım, çok memnun oldum falan. Şimdi istediğiniz kesiti çiziyorum. Mesela meşhur Ferdinand van der Weyden vardır. Bu Yellowstone Parkı'nı park yaptıran adam, onu keşfeden adam. Onunla Zeus'un mektuplaşması var. Zeus kitabını gönderiyor ama adama bazı sorular soruyor. Diyor literatürde böyle böyle yazıyor. O zaman da Kızılderililer falan fing atıyor. Diyor ki bana şuradaki kesitleri veya şuradaki yapıları gönderir misin diyor. O da onları gönderiyor ona. Dolayısıyla buna biz tayyarecilikten kalma güzel bir terim vardı. Cross check. Cross check yapacaksın. Yani çapraz kontrol yapacaksın. Herkes birbirinin dediğini denetleyecek.
Jeolog olmak sizin hayaliniz miydi?
Jeolog olmak benim hayalimdi. Büyük hayalim.
Kaç yaşında geldi bu hayal?
4. sınıfta başladı diyebilirim. Neden?
İlkokul.
İlkokul. Çünkü o zaman annem bana, ben çok küçükken, yani okula daha gitmiyordum. Karaköy'de dinozorlarla ilgili bir kitap aldı. Şimdi ben oradaki hayvanlara hayran oldum ama hiçbirisi ortalıkta yok. Şimdi soruyorum ya bu Afrika'da yaşıyor mu? Hayır. Güney Amerika'da yaşıyor mu? Hayır. Ondan sonra akıllı bir kişi dedi ki onun soyu tükendi. Lan ne demek bu?
Soyut ki hayvanlar ortadan kalkmış. Bu dehşetli ilgilendirdiydi beni. Sonra ilkokul 1. sınıf hocam Şahika Hanım bana Fen ve Tabiat Ansiklopedisini hediye etti Doğan kardeş. Onun içinde paleontoloji bölümünü okudum falan, dedim bu çok hoş bir iş. Ama 4. sınıfa geldiğimde Ramazan Bey'in, Ramazan Arkın Gökkuşağı diye bir seri çıkarttıydı. Onun içinde coğrafya cildi var.
Ha.
Onun da 3'te 1'i jeoloji.
Ha.
Yani onun hepsini okudum. Bütün jeolojik zamanları ezberledim. İşte ondan biraz önce de şey okudu. Arzın Merkezine Seyahat.
Ha.
Jules Verne.
Jules Verne'in.
Pek güzel.
Oradaki Profesör Lidenbrock, İlber hocamız gibi bir adam. Yeğeni diyor ki, amcam herhalde diyor dünyadaki bütün dilleri bilmiyordu ama diyor pek çoğuna aşinaydı <laughs> diyor.
Ha.
Falan. Bunlar bir şey buluyorlar, bir belge buluyorlar. O belge eski run harfleriyle yazılmış.
Ronik yazı dediğim.
Evet. Ve profesör bunu okuyor. Yeğenine de söylüyor, bir bakıyorlar işte bu bir İzlandalı güya arzın merkezine gitmiş Sneffels'ten falan. Diyor ki Sneffels'e git, Skartaris'in gölgesinin düştüğü yer seni şeye götürecek. Şimdi zavallı yeğeni soruyor. Dayıcım diyor, bu Skartaris'in gölgesi, biz diyor ki işte Temmuz'un kalentlerinde oraya git. Bu ne demek? Haziran'ın sonu. Bu ne oluyor? Bak diyor. Bu diyor Saknussemm çok akıllı bir adammış diyor. Skartaris tepesini diyor güneş saati olarak kullanmış diyor. Sneffels'in diyor 3 bacası vardır. Hangi bacanın dünyanın merkezine gittiğini gösteriyor diyor. Ben bunları okudum. Kardeşim hayran oldum herifin bilgisine ya. Yani dünya coğrafyası bilmem falan. Sonra ben denizin altı 20 fersah okudum. Aman yarabbim, Kaptan Nemo neler biliyor ya. Öf! Herif İngilizce, Almanca, Fransızca ve Sanskrit en az bunları biliyor. Ama ben de düşündüm. Dedim ki herhalde adam olmak demek böyle bir şey olmak demek. Ve jeolojiye merak sardım. Fakat bu arada benim bir eski aşkım depreşti 1968 senesinde.
Pilotluk.
Hava Kuvvetleri. O zaman İrfan Tansel, nur içinde yatsın, Hava Kuvvetleri komutanımızdı. Ondan izin aldık. Ben yazlarımı eskiden 223. filoydu. Sonra Hava Harp Okulu Eğitim, İrtibat ve Marş Kıtası oldu. Orada geçirdim. Ve yani size şunu açıkça söyleyebilirim. Hayatımın en güzel seneleriydi.
Hayaliniz jeolog olmaktı ama pilotluk araya girseydi jeolojiyi bırakır mıydınız?
Şimdiden onu söylemek çok zor.
Hangisi daha büyük bir sevda abi?
Zor söylemek. Çünkü birisi bilim. O seni sonsuza çekiyor. Müthiş bir şey. Diğeri aşk. Şimdi sen diyeceksin ki Celal sen Oya'ya aşıksın. Ama birisi diyor ki Oya'yı bırak. Burada muazzam bir iş var bilimde.
Buna cevap verebilir misin?
Veremezsin. Yo, verirsin canım. Ne işi öleceğim dersin.
<laughs> Yani
<laughs>
İlber abi, sizin hayatınızda şu an tarih büyük bir aşk diyebilir miyiz?
Ya aşk mı bilmiyorum. Bir yaşam tarzı, hayal değil.
Hayaliniz miydi tarihçi olmak?
Onu çocukluktan yetişiyorsun. Müzik gibi bir şey o.
Kaç yaşında tarihçi olma ateşi düştü işinize?
Valla ben ilkokuldan beri hep öyle geçinirim. Yani geçinirim, hayal kurarım. Şimdi torunumun yaptığı gibi bazen de abartarak anlatırdım.
Ne yapıyor? Deniz Ali mi?
Tabii o da mesela şeyleri, dinozorları anlatıyor ki ta ki diyor, bilse de bilmese de genişletiyor. Ekstrapolasyon yapıyor aklınca ses çıkarmıyorum.
ekstra.
Bu yele ne işe yarar diyor mesela. Diyor ki tanınmaya yarar diyor. Erkeğin yelesi olduğunu aslan da kaçırmış aradan. Fakat zebraların lekelerinin yani çizgilerinin tanınmaya yarandığını biliyor. Onu ona dayayı veriyor. Susmak yok yani. <laughs> Bu 3 yaşında 5 yaşındaki haliydi.
Çok güzel.
Son numarası nedir bilmiyorum.
Mesleğin dışında da araya pilotluk gibi bir şey girmiş.
O pilotluk mesleği olacakmıştır onun.
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sizin var mı öyle bir hayaliniz? Buyurun.
Benimki sırf pilotluk değil. Askeri pilotluk.
Hem asker hem pilot olmak.
Hem asker hem pilot.
Havacı olmak.
Aynen. Türk Hava Kuvvetleri'nin içine girmek. Yani o aşk tarif edilemez ve ilginç.
Ya benim tiyatrocu olmayı istemem gibi bir şey düşün.
Var mı? Siz öyle misiniz?
Hayır, hiç alakası yok. Ben tiyatro hayatına tahammül edebilir miyim? Şu kordondan itibaren ötesi Allah korusun.
Tarihçi olmak dışında ne bileyim sizin de böyle bir asker olmak.
Ben tiyatro severim. Kritik yazdım yani, öyle çok bırakmadım onu öyle zevkli, aşklı. Tabii ki yani mesela bazı şeyleri seversin, coğrafyayı falan, ama ileri götüremedim. Hoş, onun coğrafya bilgisi o meslekle falan ilgili değil. Ben söylüyorum bunu, teşhis ettim ben. Bu coğrafya dediğin şey bilgi. Bunu ümmiler bazen şeyden, bizim talebelerden iyi bilir. Mesela tarihimizde alaylı paşalar vardır. Okuma yazma bilmeyen neferlikten yükselme. Abdülezel Paşa, bir tanesi daha vardı. Bunların harita bakmalarına lüzum yok. Daha iyi biliyorlar araziyi. Atatürk bunların okumuşudur. Mustafa Kemal Bey. Yani Balkan Savaşı'ndaki yaptığı Gelibolu gezisi kafasında. Öyle Liman Paşa'nın falan kötü haritalardan, Alman haritaları kötüdür Ege hakkında. Şey gibi değildir, Admiralty'ninki gibi değildir. Dayanarak verdiği komutlara itiraz edenlerin başında ezbere biliyor. Şey de öyledir yanımdaki de. Mesela onun coğrafyayı ezber bilgisi, yerüstü bilgisi, yeraltıcı olduğu halde yerüstü bilgisi meslektaşlarını hayran bırakıyor. Bilmiyorlar ezbere, bilmek zorunda da değiller, onu söyleyeyim ha. Onun için bu bazen kabiliyettir. Mesela benim coğrafya bilgim İddia ediyorum, tarihçiler için de iyi bir yerdedir. Ama en iyisi midir? Estağfurullah. Yani bir Zeki Velidi Togan vardır Türk tarihçiliğinde, felaket bilir. Coğrafya bilgisini yerin altına da uzatmıştır. Bayağı ciddi jeoloji okumuş o adam yani.
Ya Zeki Velidi'nin biliyorsun Orta Asya haritaları var.
Var ve şey dedim, mesela biraz başını o yedi onun.
Ha nedir?
Çünkü Maarif Vekili Reşit Galip çok iddialı bir arkadaştı. Çok atılıma olan, dinamik biri. Bu göç teorisini çıkardı. Bulmuş oradan deniz kurudu falan. Evet, deniz kurudu, iç deniz kurudu ama bu tarihi olay değil yani. Tarih öncesi bir olay ha.
8000 sene evvel ya. <laughs>
Bu diyor ki siz hiçbir şey bilmiyorsunuz, o bilmem neydi diyor böyle.
Evet.
O Türkçesi de onun hep böyle bir şive olarak kaldı. Ondan sonra oradan bir hır çıktı, bunu şey yaptı, kadro dışı bırakmış açıkçası. Kadro dışı bırakılmasını tasvip eden üç imza da çok enteresandır. Orhan Şaik Gökyay. Gökyay yok o zaman da.
Aşağı.
Hüseyin Nihal Atsız ve Pertev Naili Boratav. Bunların üçünün de ciddi bilim adamı olmak, tarih, coğrafya, edebiyat alanında ve Türkiye Cumhuriyeti'ne aşık olmak devirlerinin adamları gibi üçü de ve işte bu ülkeyi kavramak, sevmekten öte bir birlik aranmıyor zaten o zaman. Bu daha fazla teferruat, milleti birbirine yediren sonraki bir olaydır. O çok açıktır. İmza atmışlar yani niye gider diye. Köprülü'de bu sefer bunları hemen kaçırmış bir yerlere tayin edip. Yoksa aç kalacaklar yani, şakası yok. Tek parti devrinin bizim tarihimizde çok böyle tekrarlanan adeta Stalinist, Hitlerist bir model gibi yapısı işte bu kadardır. Yani Maarif Vekili kızarsa gidersin, affederse dönersin. Yani böyle bir dahil imparatorluktan kalma bir şey var ve bu cumhuriyet kolay adam yiyemiyor. Yiyemiyor yani, yiyemeyeceğinin de farkında, rasyonalitesi var. Bir konuda tabii hiç tavizi olmamış. Mürtecilik, yani ondan çok çekinmiş. O fasıl bitiriyor işi.
Celal abi, biraz önce dediniz ya pilotluk hayalim var diye. Geçtiğimiz bir yıllık Google verilerine göre bir araştırma yapmışlar. Gençler hangi ülkede hangi mesleği en çok hayal ediyorlar diye. Dünyada en çok ilgi gören 20 meslek arasında ilk 3 ne biliyor musunuz? İlk 3 meslekte pilotluk, yazarlık ve dansçılık var.
Evet.
YouTuber'lık ve girişimcilik sonra geliyor. İlk 5 meslek.
Evet bak bir olay anlatayım sana. Ben bir diploma törenindeydik Hava Harp Okulu'nun. O sene Babaoğlu General'le Ataç Amiral Orluğa terfi.
Ha.
İşte biri orgeneral, biri oramiral olacak. Orada şey yapıyorlar, konuşuyorlar. Ataç Amiral döndü babaoğlu generale, ya Aydoğan dedi. Onlar harp akademilerinden tanışıyorlarmış. Arkadaş bunlar. Ya Aydoğan dedi, deniz kuvvetlerine dedi müracaat az. Onun için dedi biz bir tır donatacağız dedi. İşte Anadolu'da deniz kuvvetleri reklamını yapacağız dedi.
Ha.
Öyle deyince ben dedim komutanım dedim, izninizle bir şey arz edebilir miyim dedim.
Ha.
Döndü Ataç Amiral ne diyeceksin dedi. Komutanım dedim. Şu karşıya bakın. Şimdi Yeşilyurt demirlemiş bir sürü gemi duruyor orada. Bir de yukarı bakın dedim. Türk yıldızları süpersonik gösteri yapıyorlar.
Ha.
Jetler. 15 yaşındasınız. Hangisine gidersin?
Bunu mu istersin?
<laughs> Yani.
Eskiden onu isterlerdi çünkü bu yoktu.
Evet.
Öbürüyle de o bulunduğu kasabada ister İngiltere ister İtalya kıyısı olsun bunu alıyor. Şu karşılara bir açılsak diye,
Evet.
Türkiye'de ilk sırada ne var biliyor musunuz?
anladın mı?
Bu size söylediğim dünyada.
Ha?
Dünyada ilk 5 bu.
Bu dünyada da bizde de öyledir.
Türkiye'de birinci sırada oyunculuk var.
Ne?
Oyunculuk.
Ay çocukların hepsi işsiz ya. Bunu burada reklamını yapmalıyız biz bu kanallarda hep. 250 trup var İstanbul'da, tiyatro trubu. Ve hepsinin çocukların Türkçesi spikerlerden falan iyi ya, temiz konuşuyorlar. Sesli yırttıkları yok. Bunlara yani bu belediyeler bir şey yapsa böyle bir 100 tiyatro mesela. Boy boz yani ucuza kira, beleş kira, bilmem ne.
Değil mi?
Hiç değilse merdiven altından kurtulurlar. Yani bir sürü konservatuvar mezunu, çelist bilmem ne, piyanist. Yok olmaz bu lüks bu.
İlber abi, oyuncu olmak için nasıl bir eğitim almalılar? Sizce nasıl oyuncu olur?
Çok iyi eğitim alma.
Mesela Haldun Dormen gibi müthiş bir örneğimiz var değil mi?
Çok eğitim. Vallahi Haldun Bey.
Şimdi bir dakika bak bak. Biz geçenlerde Haldun abiyle beraber.
Aa, biz gittik bak şöyle. Önce bu gitti el öptü aferin. Orada oturuyor bize gelmiş. Ben de bunun üzerine aşağı kalır mıyım? Şey işte eğildik dedik çok teşekkür ederiz. Geldiniz Sayın Başkan falan. Sayın Dormen üstadımız geldi. İşte Türk tiyatrosunun büyük tiyatro adamı.
Sen ama orada Haldun abiyi müthiş anlattın yani. <laughs>
Aa, zaten ona hazırmış. 5000 genç kalktı alkışlıyorlar, bitmiyor. Çok seviyorlar. Çünkü yaptığın iş kaybolmaz. O adam orada oturuyor. 90 küsurunda bak yaşı belli. Oturmuş hala dramatik tekst yazıyor, dramaturjik. Yani çocukların o öğrenecekleri ezberleyebilecek cümlelerle kurulan, çünkü yok o. Tercüme ettim diyor, tiyatro Türkçesi değil o. Öyle cümlelerle kurulu bir metin yazıyor o yaşında adam, onu okuyorlar, açılıyorlar, ezberliyorlar. Sahne dilini çünkü zor öğrenmek, öyle şeye benzemez, kahvede tırık tırakla öğrenilmez o. Ve bu zat, bırak tiyatrodan para kazanmayı, ayıp hiç değil bu dediğim ama kazanmayı bırak yani bitirmiştir servetini.
Evet.
Yani doğru dürüst adam ne ki?
İlber şu anda nerede biliyor musun?
Nerede?
İzmir'de genç bir grup Bir piyes sahneye koyuyor.
İşte öyle yazmıştır Metin.
Ve Haldun abi bunlara yardım ediyor.
Tabii.
Şu anda hala İzmir'de Haldun abi.
Yani bunu çağırırlarsa gitmiyor. Bize de olurdu. Yani biz Atatürk Lisesi'nde bir kulübümüz vardı. Kenan Işık falan. Kenan tabii hiç rejisör falan beğenmez. Huyu oydu. Hakikaten hatırlarım. Ama yani mesela Ziya Demirel'i çağırıyoruz. Geliyor adam, anlatıyor. Ben tabii zaten oyunculuk falan vız geliyor bana tiyatro hakkında anlattıkları kulağımda. Ve o arada duyduk ki bu Bimren ve bizim Büyük Erşen Hoca, daha o talebe onlar. Orada kan satıp tiyatro kuruyorlar. <laughs> Kurmuşlar ve oynadılar. Ya öyle bir adam o.
Ben Haldun Bey'e bir röportajda şeyi sormuştum. Yani iyi oyuncu olmak için nasıl bir haleti ruhiyeyle hayata başlamak lazım diye. Bana demişti ki iyi oyuncu olmak istiyorsanız önce iyi oyuncu olmayı hayal etmeniz lazım. Zengin olmayı ve ünlü olmayı değil demişti.
Hiç değil, hiç gelmeyecek bir şey.
Bakar mısın abi?
Kendi hayatından da örnek vardır.
Tabii.
Zaten zenginliği batırmış o sayede onun için. <laughs> Yani hiç başka bir şey de değildir batırması.
Bütün meslekler için böyle galiba değil mi ama abi? Yani zengin olmak için bir meslek seçilmez.
Vallahi bizim meslekte meşhur olmak yani dediğin işte yazacaksın, okuyacaksın, okunacaksın, tekrarlanacaksın, tekrarlayacaksın. Seni bilecekler, takip edecekler, düşüncelerini, ideal bu olmalı. Tarihçilikten para kazanılmaz. Bir daha dünyaya gelirsem Bizans tarihçisi olacağım, gene az para kazanacağım.
<laughs> Celal abi siz bir daha dünyaya gelirseniz
Vallahi ben gene jeolog olurum. Ama gene zengin baba seçmem.
Gene biraz göğe çık ya, astrofiziğin hep üstüne çık şöyle bir
Vallahi benim çünkü bir şey diyeyim mi sana, ben de para kazanmadım. Yani ben babama
kazanılmaz hocam.
vardı yedim diyorsun.
işte ben jeoloji okuyacağım dedim. Tamam dedi. Yalnız dedim bundan dedim ben para kazanamam fazla. Ömür boyu senin paranı yiyeceğim dedi. Tamam dedi. Gücüm olduğu kadar sana destek çıkarım. Ve hakikaten ölene kadar arkamdaydı. Ne istesem.
Hiç masrafı yoktur. Sadece mesela kalkmayan kitaplar vardır müzede, kalkmaz, kaldıramazsın, dağılır. Onu tamir ettirir şöyle bir daire parasına.
Programı bitiriyoruz birinci bölümü. Veda edin. İkinci bölümde tekrar görüşmek üzere diyelim.
Efendim çok teşekkür ederiz. Ben çok şeref duydum buraya davet edildiğim için. Gençlerimize hitap ediyorum. Hele hele İlber'in yanında davet edilmek o daha da büyük şeref benim için.
Estağfurullah. Biz de
<laughs>
Celal abi şu anda bulunduğumuz yerin en genci İlber abi diyebilir miyiz?
Evet.
<laughs> ben en genç. <laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs>
Ya ama neden? O müthiş hafızasından ötürü.
Çok teşekkür ediyorum bu program için. Gelecek programda görüşürüz.